Sevgili Taksitle Oto Al takipçileri, yeni bir günde hepinize merhabalar. Ben Doğukan Batuhan Kurtçu. Bugün size tanıtacağım uygun bir aracım var. iki bin on iki model Renault Fluence Sedan bir beş motor D C I Business paket aracım. doksan beygir gücünde ve iki yüz yetmiş dört bin kilometrede. Dizelle çalışır, ayrıca manuel vitestir. seksen beş bin dokuz yüz lira aracımın tam liste fiyatı olmakla birlikte yalnızca otuz bir bin lira peşinat vererek aracıma aynı gün içerisinde sahip olabilir, istediğiniz yere gidebilirsiniz efendim. Eğer araç hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız sıfır iki yüz otuz iki iki yüz on sekiz sıfır yedi sıfır yedi çağrı merkezime ulaşabilirsiniz ya da w w w nokta taksitle oto al nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.